Kadınların tercihi Parex, döner başlıklı mopu Twister ile temizlikte devrim yaratan yepyeni bir teknolojiye imza attı. Eski temizlik yöntemlerini unutun. Twister size eşsiz bir temizleme sistemi sunuyor. Mopumuzu suya batırdıktan sonra püsküllü ucu döner hazneye yerleştirip tek elimizle hafifçe bastırmamız yeterli. Başka herhangi bir yardımcıya ihtiyacımız yok. Bu kadar basit ve kolay. Twister'ın özel başlığı her yöne rahatça dönmesi için tasarlandı. Ergonomik yapısı sayesinde koltukların altı, dolapların kenarları gibi ulaşılması zorlu yerlere bile zahmetsizce ulaşabileceksiniz. Etrafa su sıçratmayan haznesi, moptaki tüm kirlerin kolayca temizlenmesini sağlayan özel aparatı ve yüzde yüz mikrofiber paspası ile evinizin her köşesinde baş döndüren temizliğe hazır olun. Twister'ın temizleme gücü sayesinde temizlik artık hiç olmadığı kadar kolay ve zahmetsiz olacak. Böylece enerjiniz size kalacak ve sevdiklerinize daha fazla zaman ayırabileceksiniz. Zahmetsiz temizliğin mucidi Parex'ten baş döndüren temizlik Twister.